Sevgili gençler, çok güzel bir karmaşık sayılar sorusu var elimizde. Şimdi soru şu şekilde: z kare artı 1 bölü z artı i eşit 3 eksi 2 ise buna göre reel kısım z ile sanal kısım z'nin toplamı kaçtır? Şimdi bu sorunun çözümünde bize yardımcı olacak olan kısım yazalım. İ kare eksi 1'di zaten verilmiş soruda. Ben bunu eksiyle çarparsam ne olur gençler? Eksi i kare eşit artı 1 olur. Şimdi şuradaki artı 1 gördüğümüz yere, soru kısmında artı 1 gördüğümüz yere ben eksi i yazarsam, i kare yazarsam o zaman sorumuz neye dönüşür? Z kare eksi i kare bölü z artı i eşit. Burası 3 eksi 2'ye dönüşür. Şimdi çarpanlara ayırmada 2 kare farkı formülümüz neydi? A kare eksi b kare. Bu neydi? Bir eksilisi bir artılısıydı. Şimdi bunu şu pay kısmına uyarlarsak ne olur? Z kare eksi i kare. O zaman burası z eksi i çarpı z artı i bölü burası z artı i'ye dönüşür. Eşit 3 eksi 2. Şimdi bu ikisi aynı olduğu için bunlar sadeleşir çarpım durumunda. O zaman ne olur burası? Z eksi i eşit 3 eksi 2i'dir. Ben eksi i'yi bu tarafa artı olarak atarsam z sayısını buluruz. Burası 3 eksi i sayısına dönüşür. Şimdi ben z sayısını buldum. Yani karmaşık sayı buradaki cevabımız 3 eksi 2i'dir. Ama reel kısım z ile sanal kısım z'nin toplamını soruyor. Bunun reel kısım z i'siz olan, şurada i'nin katsayısı eksi 1 ama i'siz olan 3 reel kısım z'dir, 3'tür. Peki sanal kısım yani imajiner kısım z neydi? İ'nin katsayısı, bak i'nin kendisi değil. İ'nin katsayısı eksi 1. Bu ikisinin toplamını soruyor. 3 eksi 1 kaç oldu gençler? 2 olur.